All we got is time, so stay a while, stay a while. All we got is time, so stay a while, stay a while.
Cumartesiden herkese merhaba. Bugün patio yapıyoruz. Ben ne zamandır burayı yapmak istiyorum. Böyle 3-5 bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama projeye başlıyorum, yağmur. Bir hafta iki hafta yağmur. Sonra toparlanıyorum, bir daha yapayım, bir daha yağmur. Nihayet yaz geldi diye düşünüyorum. Yani bu hafta yağmur gözükmüyor. Geçen hafta neredeyse hortum gördük. Yani elektrik geldi gitti, öyle bir saçma bir yağmur vardı ve hiç bitmedi. Toprak suya doydu. Biz de doyduk. Yaz geldi diye düşünüyorum bu hafta. Bugün burayı bitireceğim kısmetse. Böyle süsler müsler, böyle çok böyle abartılı bir şey yok. Ama burası yaşanılabilir, keyif çıkartılabilir bir hale gelecek nihayetinde. Bazı şeyleri daha önce yaptım ve yarım kaldığı için böyle farklı günlerde yapılmış gibi olacak. Bugün çünkü son dokunuşlar günü diyebilirim. Işıklar döşendi, mobilya alındı gelindi, ya yastıklardır, halılardır falan filan, bu tarz dokunuşları yapacağız ve tamamen bitireceğiz. Artık bir tadını çıkartayım ya. Vallahi şurada şöyle bir kokteyl yapayım kendime, oturayım, keyif çatayım, değil mi? İnşallah. İnanılmaz sıcak yalnız. Hani bunu yapıyorum ama sıcaktan da çıkamama durumu var. Amerika'da bir AC kültürü var arkadaşlar. Klima. Ve o klimalar bizim klimalar gibi değil. Yani böyle suratına suratına, omuzuna vurmuyor, sakatlanmıyorsun. Evin her yerine döşenmiş bir AC sistemi var. Ve yerden ufak ufak soğuk geliyor. Balanslı, dengeli bir soğuk hava geliyor evi soğutma sistemi. O yüzden rahatsız eden bir klima değil. O yüzden biz burada AC'ye bağımlı yaşıyoruz. Ama yine de ben bu sıcağı da seviyorum ya. Bir terleyeyim, şöyle bir ter atayım istiyorum yani kokteylimle. Bugün onu bitireceğiz. Şimdiden iyi seyirler.
All right.
Got it. Yep.
When are you guys moving back?
When?
When are you guys moving back?
You're moving?
Yeah, in like 2 weeks to North Carolina.
Oh wow, North Carolina.
North Carolina.
Yeah, it's
Cool. Okay.
Oh, is it?
so it's always like playing the furniture game of what fits and what doesn't fit.
Sounds fun. Oh, yeah.
<laughs>
Yeah.
I got pretty good stuff there actually.
But they always go to North Carolina for.
Şimdi fiş burada olduğu için ışıkların soluna buradan başlamam gerekiyor ki ondan sonra yetişememe gibi bir risk almamış olayım. Bir de bu birkaç senedir böyle poşetin içinde duruyor. Bu Kaliforniya'dan söktüm, bunun içine koydum ve 3-4 yıldır böyle. O yüzden önce çalışıp çalışmadığına emin olmamız lazım.
Ah! Super over. Sanırım sadece yanmayan bir, iki, iki tane ampul var. Onların acaba ampulleri mi bozuk? Oh, sıkıştırınca yanıyor. Ona da bakalım. Nice. Hepsi yanıyor. Şahane. Işıkları yüklemek için bu install'un Türkçesi yüklemeye karşılık geliyor galiba. Yükleme diyorum ama kurulum diye düşünelim. Şu hook'lara koyacağım. Çengel mi oluyor bu? Peter Pan'daki kanca. Kancalara koyacağım. Özellikle Amazon'dan siyahın siparişi verdim. Bu hardware store'da yoktu, beyaz şey vardı. Beyazı ve altın rengi vesaire vardı. Ama ben siyah olsun istedim çünkü ışık komple siyah. O yüzden siparişini verdim. Başlayalım bakalım. Fiş tam burada olduğu için aynı hizada değiller. Eğer ben bunu böyle koyarsam çok çirkin bir görüntü olacak. Yani bu dağınıklık hoşuma gitmedi açıkçası. O yüzden şöyle bir çözüm buldum. Bunlar maalesef arkaları boş plastik. Bunlara böyle hook takmak sağlam olmuyor ama şöyle bir şey deneyebiliriz. Elimde iki taraflı bu kuvvetli silikon bantlardan var. Şimdi ben o kısımları bunları koyup ya kancayı onun üzerine takacağım ya da lambayı direkt kabloyu bunun üzerine yapıştıracağım. Ki düzenli bir görüntü olsun. Hizası da buradan geliyor. Yani ilk şuradan başlamamız lazım. Burada girer mi? Önce bir kancayı koymayı deneyelim bakalım. Yapıştırıcıyı aldım. Niye böyle bir şey yaptı? Or not. Okay. Ha. Bir dakika. İkinci bantım nerede? <laughs> Okay. Yaptığım şey şu. Önce bu sliding'e, benim bunun Türkçesini öğrenmem lazım. Evin dış kaplamasını, bu plastiği çok ince, arkası da boş. O yüzden kancayı direkt delik açıp takamıyorsunuz. Yani durmuyor. Arkada onu destekleyecek bir parça yok. Ben şöyle yaptım. Deliği açtım. Bantın kalınlığı çok güzel. Yani çok kalın bir bant. O bantı da üstüne koydum. Kanca şu anda taş gibi duruyor. Yani zaten bu da çok ağır bir şey değil. Rahatlıkla götürür. O yüzden ve bant şeffaf renk olduğu için rahatsızlık da vermiyor. Tertemiz. Nicely done.
Böyle mi koyalım? Sanki böyle sevdim ya. Son ışığı da taktım. Fakat emin değilim. Acaba diyorum. Bunu bu şekilde aşağıdan taksaydım da kablo mümkün mertebe hiç gözükmese miydi? Ya da ne bileyim dışarıdan mı yapsaydım? Ama bu sefer de ışık içeriği değil tam dışarıyı aydınlatacak. Yani içeriye çok fazla gelmeyecek. Bilemedim. Bu görüntüyü de hiç sevmiyorum, ne yalan söyleyeyim. Şimdilik bunu böyle kabul edeceğim. Eğer fikir değiştirirsem tamamen <laughs> tembelliğimle doğru orantılı olarak değişecek. Eğer fikir değiştirirsem ya aşağı takarım diye düşünüyorum ya da kabloyu kamufle etmek için başka bir yol mu bulabilirim? Bu renge boyayabilirim. Boyam var. Öyle bir şey de yapılabilir. Bak boyayla da yapılabilir ama o zaman da bu kısımları da boyamak gerekecek falan filan. Bayağı büyük bir iş yani. Şu anda bu bitti. Mobilyalarım ve yerlerim pislik içinde. Devamlı bir yağmur var. Bir geliyor bir gidiyor. Bugün mesela biraz soğuk ve bütün ağacın tozu, yeşil bir toz var her yerde. Her yerim battı. Onu da temizlemem gerekiyor. Şöyle püskürtmeli bir su zımbırtısı alacağım. Püskürtmesini aldığım zaman mamma mia. Next. Bu benim gibi sulamayı bilmeyenler için yapılmış. Hem çok sularsanız koruyormuş hem az sularsanız koruyormuş. İnşallah. Göreceğiz bakalım. Bu arkadaş da sadece duruyor.
Bu cherry. Lavantalar gelmiş. Geçen hafta yoktu. Günlerdir yağmur yağıyor. Anca bugün güneş açtı. Önümüzdeki 3 gün yine yağmur yağacak. O yüzden bir an önce bunları ekmem lazım. Bunu aldım. Ha, öldürmeden ekeyim, ölürse de ekmiş olayım. Yani o derece saçma bir durumdayım. Neyse. 2 tane outdoor çiçeğim var. Biri doğum günümde arkadaşlarım almıştı. Bahçe düzenlemesi yapacağımı bildiği için. Bir diğerini de ben aldım. Sinek gelmiyormuş bu çiçeğe. Adını unuttum bunun. Ne bunun adı? Marigold. Türkçesini bilmiyorum. Fakat bunlar çok güzel renkleri zaten, böyle cıvıl cıvıl. Özelliği sinek, yani kokusu artık ne salıyorsa sinek gelmemesiymiş. O yüzden bunu aldım. Eğer çabuk ölmezse devamını da alacağım. Deneme. Anladığım kadarıyla çabuk ölüyor. Göreceğiz. İşte bazı insanların mesela yeşil, burada green thumb diyorlar. Yeşil başparmak. Dokundukları çiçeği böyle açtırıp güzelleştirenler var ya, ben onlara çok imreniyorum. Gerçekten çok imreniyorum. Çünkü bende o yok. Zero. Dokunduğum ölüyor. Ama işte Allah herkese vermiyor. Ya da ben bakmayı beceremiyorum. Artık bilemiyorum, neyse ne. Ama ve lakin şunu şöyle koyalım. Çünkü ortası bayağı delik. Resmen kurumuş. Hadi annesi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ölmeden anne. Sizi ölmeden toprakla kavuşturacağız.
Ya siz gerçek misiniz ama niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Daha ne kadar zaman önce o yastıkları aldım ama bir türlü işte açamadım. Yağmur çamur bitmediği için. İlk defa bugün açacağım. Bir tanesini açmıştım şimdi, bir dakika yalan söyledim. Bir tanesini açtım bir gün, dedim ki ya bir gün güneşli yakalamıştım. O gün şansa bakalım kaç tane yastık almışım? 4. Hatırlamıyorum bile, o kadar uzun zaman oldu. Bunları outdoor, yani dış mekan yastığı olarak aldım. Yani su geçirmediğini umuyorum. Ama normalde bunlara zaten şey almam gerekiyor. Cover. Sarı konseptinden gidiyoruz. Sarı siyah. Sarı benim en sevdiğim renklerden biri olabilir. Çok kullanıyor muyum? Tartışılır. Fakat gördüğüm zaman beni çok mutlu eden bir renk. Dış mekan içinde düşündüm taşındım en güzel renk sarı bence. Hatta benim burası için şöyle bir şey var. Ne olur yırtma. Yırttım. Yırttım. Neyse. Bir dakika. Ama seni buna yerleştirmek çok kolay değil ki. Dışarısı o kadar sıcak ki bildiğin hararet molası <laughs> vermek zorunda kaldım. Hem şahsen kendim hem de kameram. Bildiğin kamera çekmeyi durdurdu ve ne kadar çekim yaptım? Bir 10 dakika falan herhalde. Yani o kadar sıcak. Kaç derece sıcak? Alexa, what is the temperature today in centigrade?
Right now, it's 32 degrees Celsius.
32 derece.
Tonight, expect a low of 20 degrees.
Oh, akşama yani gece 20'ye düşecekmiş. Niye öyle oluyor bilmiyorum ama 32 derece. 32 derece çok sıcak. Ve şu an saat 3:33. Değişik bir <laughs> saat. Fakat çok sıcak. Hararet molası verdik. 10 dakika sonra geri dönüş. Sanırım bu arkadaşa yastık almayı unutmuşum. Ama saklı zamanı, gelir zamanı konseptinde Ikea'dan aldığım ucuz bir yastık buldum. O yüzden bunu buna kullanacağım. Muhtemelen bu normal uyuma yastığı mı? Kare mi bu? Öğreneceğiz. Bakalım. Ben böyle bir yastığı muhtemelen koltuk yastığı falan olarak almışımdır. Bu yastık insan evladı bunu uyuyabilir mi? Mümkün değil böyle bir şey. Fakat işte böyle şeyleri tutuyorsunuz. Al sana lumber pillow diyoruz biz bunlara. Bu uzun ince olan yastıkların adı lumber pillow diye geçiyor burada. Lumber. Lumber. Lumber'ın Türkçesi ne? Lumber'ın Türkçesi muhtemelen böyle ahşapla falan alakalı ya. Kereste, lumber kereste demek. Bu niye lumber pillow? Allah bilir. Hah. Mis gibi oldu. İşte. Eldekini kullanacaksınız. Bir malzeme yok diye hemen pes etmek yok. Elinizde ne varsa o.
Geçen gün markette şöyle bir şey buldum. Bahçe için bu benim saksılarım hepsi yerde duruyor. Hoşuma gitti. Fiyatı da uygundu. Bakayım neye benziyor. Nice. Ya burada çok güneş var. Bir tık yanacaklar tedirginliği var bende şimdi. Geçtiğimiz haftalarda bu kadar güneş yoktu. O yüzden bunu o köşeye almaya karar verdim. Çünkü orada ağaç var. Bir tık daha gölge sağlıyor. O yüzden bunu oraya taşıyacağım. Alt bahçeye indim. Neden? Çünkü son dakika aklıma geldi gördüğümde. Benim seneler evvel sanırım Kaliforniya'dayken bunları almıştım Ikea'dan. Çok güzeller, çok tatlılar ama siyah rengi soldu ve hiç kullanamadım. Şimdi üst kat çok güzel oluyor. Rengarenk oluyor. En sevdiğim renk sarının dışında ne? Kırmızı. O yüzden kırmızı sprey aldım. Bu da canlı bir kırmızı. Şimdi bu arkadaşları, bu fenerleri boyayacağım. Akşama kurumuş olur. Zaten hava acayip sıcak. Nem de çok yok. O yüzden kolay kolay kurur diye düşünüyorum. Boyama yapacağız. Arts and Crafts en sevdiğim. Camların hepsini çıkarttım. Küçük küçük hepsi burada. Bunların hepsi de yıkanıp temizlenecek. Ama camların hepsi çıktı. Tozlarını, pasını, kirini aldım sayılır. Şurada azıcık kalmış. Demek ki tam temizlenmemiş. Böyle şeyler olabilir. Bunlar Ikea'da ben aldığımda yıllar evvel çok ucuzdu. Ben böyle üçer beşer aldım ve hiç de kıymet bilmedim yani. Böyle fırtınada falan yerden camlardan uçuyordu. O kadar kıymet bilmedim. En son baktığımda bir tık pahalı geldi fiyatları. Yani herhalde insanlar bunlardan çok alıp da talep gösterince sıradan kapitalist yaklaşımlarıyla fiyatını arttırmışlar. Fakat bu evet bayağı yamultmuşum ama olsun, gene de iş görüyor. Sarfiyata lüzum yok. Burayı boya yaparken yapmamız gereken ilk şey temizliğini yapmak. Yani tozunu vesaire almak. Ondan sonra benim gibi heyecanla böyle yakından yaldır yaldır sprey yapmak istiyor olabilirsiniz. Sakın. Çünkü fazla boya sprey yaptığınızda damlama yapıyor, akma yapıyor. Orada birikiyor kat kat ve kuruması da çok zor oluyor. Kururken sinek yapışır, böcek yapışır, bir şeyler olur, çizilir falan. O yüzden gerekirse 2 kat, 3 kat yapacaksınız aralıklı olarak. Ama böyle çok yaklaştırmadan ince ince, yavaş yavaş yapacağız. Ben bunu size söylüyorum, inşallah yapabilirim. Bir bir yapalım ya. Bir dakika. Az.
İkisini de boyadım. Şimdi bir tık kurumasını bekleyeceğim. Sonra da ikinci katını atacağım.